Bugünkü konumuz Python'da koşullu ifadeler. Koşullu ifadeleri akış şemalarından hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimal. Hatırlamıyorsanız da web sayfasında var. Oraya bir dönüp bakabilirsiniz. Koşullu ifadelerin mantığına sizin için daha iyi olur, tekrar olur. Python'da koşullu ifadeler için if, elif, else ifadeleri kullanılır. Peki koşullu ifade neydi? Ufak bir hatırlatma. Belirli bir koşula göre karar veriyor bilgisayar programlama içinde. If, elif ve else ifadeleriyle yapılıyor bunlar. Şematik bir gösterim falan yok Python'da, biliyorsunuz. Python'da kodlama yapılırken sürekli konsol ekranında çalışıyoruz. Yani DOS ortamı gibi böyle sürekli siyah bir ekranda çalışıyoruz ama Python'ın grafik paketleri var. Ben temel mantığı anlatıyorum. İleriki zamanlarda zaman kalırsa eğer, anlatma zamanım kalırsa o grafik paketlerinden birisini de anlatacağım size. Böylece grafiksel arayüzde nasıl programlama yapılıyor onu da görmüş olursunuz. Bununla ilgili konular el verirse, zamanla işte konularımız el verirse bunu yapabiliriz. O yüzden biraz hızlı gidiyor, hızlı anlatıyor olabilirim. Siz videoları tekrar tekrar izlemeniz gerekiyor bunun için. Basit bir örnekle başlayalım koşullu ifadeleri anlatmaya. Kullanıcıdan aldığımız bir sayının ondan büyük olup olmadığını kontrol eden bir program yazalım hızlı bir şekilde. S1 eşittir int input. Bunu bir önceki derste görmüştünüz. Sayı girin diyelim. Boşluk koyalım. Burada if kullanıyoruz. If S1 büyük 10, iki nokta üst üste kullanıyoruz. Dikkat ederseniz imleç if'in hemen altından başlamadı. Biraz içeriden başladı. Python'da herhangi bir başlangıç ifadesi olmadığı için direkt içeriden başlıyor imleç. Bunu yapmazsanız hata verecektir. Yani şu şekilde yazarsanız print deneyelim. Sayı 10'dan büyük yazalım. Ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Ama şunu içeriye alırsanız hatayı görmeyecek. Öyle bir hata vermeyecek. 78 koyalım. Sayı 10'dan büyük dedi. Burada bir daha çalıştıralım. 5 girelim. Herhangi bir şey yapmayacak. Enter'a bastığınız zaman herhangi bir sonuç üretmeyecek. Çünkü burada tek koşulumuz girdiğimiz sayının 10'dan büyük olup olmadığını kontrol etmek. Başka hiçbir koşul yok burada. Sayı 10'dan küçükse kontrol etmediği için bunu bize sonuç üretmeyecek. Ama bu programı şu hale getirirsek Else print sayı 10'dan küçük. Bu hale getirirsek programı bu sefer de düzeltecektir bunu. Sayı 10'dan küçük ifadesini yazacak bu sefer de. Yani girdiğimiz sayı kaç? Önce bakalım. Tekrar baştan alalım. Sayımız 11 olsun. Bir üstünü girdiğim zaman bakacak. Girilen sayı 11. 11 10'dan büyük mü? Evet, büyük diyecek. O zaman buraya girecek. Yani şuradaki koşulu üretecek. Şu kısımları atlayacak. Zaten buraya gösterecek ve else kısmını atlayacak. 11'i girdik. Sayı 10'dan büyük dedi ve programdan çıktı gördüğünüz gibi. Neden böyle? Programlama mantığında budur. If eğer demek, else de değilse demek. Eğer sayı 10'dan büyükse sayı 10'dan büyük yaz. Değilse sayı 10'dan küçük yaz. Tekrar çalıştıralım. 8 girelim. Sayı 10'dan küçük dedi. Şöyle düşünün. S1 değişkenine 8'i gönderdi. 8 10'dan büyük mü diye sordu. Değil. O zaman ne yaptı? Değilse kısmını çalıştırdı ve sayı 10'dan küçük dedi. Programın sonucunda da sayı 10'dan küçük çıktısını verdi bize. If ifadesi verilen koşulu kontrol ederek koşul doğruysa yapılacak olan komutları belirler. Else ifadesi ise if komutunda verilen koşul yanlışsa devreye girer. Dikkat edin. If komutunda verilen koşul yanlışsa devreye girer diyor. If komutuyla bazı operatörler kullanılıyor. Bununla ilgili ders yapmıştık. Operatörler konusunu işlemiştik. Bunu okulun web sayfasına attım o videoyu. O videoda bu operatörleri görebilirsiniz. Ama kısaca ben yine hatırlatayım. İşte büyük, küçük, büyük eşit, küçük eşit, eşit mi, eşit değil mi? Bunları kontrol ediyoruz if komutuyla. Bu operatörler önemli. If komutuyla sürekli bunları kullanacağız. Aynı zamanda and, or, not gibi operatörlerimiz de vardı. Onları da unutmayın. Onları da kullanacağız if komutuyla. Genelde zaten bu operatörler olmadan if komutunu kullanamayız. Yani çünkü karşılaştırma mı yapmamız gerekiyor? İki ifadeyi birbiriyle karşılaştırmamız gerekiyor. İşte iki tane kelimeyi, iki tane sayıyı, hatta dört tane sayıyı bile karşılaştırabilirsiniz and operatörüyle. Şimdi örnek yapalım. Birinci örnek, girilen iki notun ortalamasını hesaplayarak ortalama 50'den büyükse geçti, küçükse kaldı yazdıran programı yazalım. Girilen iki tane not ortalaması hesaplayacağımız için bunlara uygun değişken oluşturalım. Int input Birinci notu girin diyelim. Boşluğumuzu koyalım. Enter. Not 2 eşittir int input ikinci notu girin, iki nokta üst üste boşluk. Şimdi bunların hesabını yapalım. Ortalama diye. Böyle değişken içinde yapabilirsiniz. Not 1 artı not 2 bölü 2 yapacağız. Ama burada bir hatamız var. Nedir hatamız? Şuralara parantez koymamız lazım. İşlem önceliğinden dolayı. Yapmazsanız önce not 2'yi bölüp sonra not 1 ile toplar. Bu da bize hata üretir. Print. Print yazmıyoruz tabii. Kontrol edeceğiz çünkü if ortalama değişkeni büyük 50 ise iki nokta üst üste ile bunu belirliyoruz. Print geçti. Değilse print kaldı. Şöyle düzgün yazalım. Ve çalıştıralım. Birinci notumuzu girelim. 45 olsun. İkinci notumuz 85 olsun. Çok çalışmış olalım. Ve geçti sonucunu üretiyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar çalıştıralım. İlk notumuz 12 olsun. İkinci notumuz 50 olsun. Ve kaldı sonucunu üretiyor. Gördüğünüz gibi. İkinci örneğimiz girilen sıcaklık değeri 25'e eşit veya büyükse sıcak, küçükse soğuk yazdıran program. Bunun örneğini yapalım. Şöyle bu bölgeyi de boşaltayım. Sıcaklık eşittir int input komutlarımızı yazıyoruz. Sıcaklığı girin dedik. İki nokta üst üste boşluk koyduk. Şimdi hemen if komutuyla sıcaklık değişkenini büyük eşit 25 iki nokta üst üste koydum. Print sıcaklık değişkeni 25'e eşit veya büyükse ne yazacaktı? Sıcak yazacaktı. Peki değilse ne yapacaktı? Bu durumda da soğuk yazacaktı. Ve çalıştırıyoruz. Sıcaklığı girin dedi. 25 yazdığım zaman sıcak yazdı. Tekrar çalıştırıyorum. 12 yazdığım zaman soğuk yazdı. Gördüğünüz gibi iki koşulumuz da doğru bir şekilde çalışıyor. Basit bir sisteme giriş uygulaması yapalım. Üçüncü örnekte. Bu biraz karışık gelebilir şimdiden ama olsun. Bir deneyelim. En azından bir fikir edinmiş olursunuz.
K adi eşittir input kullanıcı adını girin dedim. Boşluğumu koydum. Sifre eşittir input. Dikkat edin, burada int kullanmıyorum. Çünkü sözel ifade. Şifreyi girin. İki nokta üstte boşluk. Şimdi kontrolümüzü yapıyoruz. If k adi eşit eşit admin and sifre eşit eşit admin ise print giriş başarılı desin. Hatta bir şey daha desin. Print hoş geldiniz virgül k adi. Şöyle yapalım. Peki değilse ne yapacak? Değilse direkt print giriş başarısız diyecek ve yine print tekrar deneyin desin. Tekrar deneyin. Deneyelim bakalım. Kullanıcı adını girelim. Senol girelim. Şifreyi girelim. Admin girelim. Giriş başarısız, tekrar deneyin dedi. Peki neden böyle dedi? Dikkat edin, burada AND operatörü kullandım ben. AND operatöründe hem buradaki koşulun hem de şuradaki koşulun aynı anda doğru olmasını ister bizden. OR kullansaydım buradan giriş başarılı diyecekti. AND kullandığınız zaman her iki koşulun da doğru olmasını isteyecek. Şimdi doğru koşulları girelim. Admin diyelim. Tekrar admin diyelim. Ve giriş başarılı, hoş geldiniz admin yazdı. Bu arada görmeniz için buraya iki tane print koydum. If'in altında istediğiniz kadar komut kullanabilirsiniz. Hatta tekrar if kullanabilirsiniz. Yani if'in altında if, for bir sürü komut kullanabilirsiniz. Sadece tek satır komut yazıp bırakmazsınız. Birden çok komut kullanabilirsiniz. Else'in altında da aynı şekildedir. Yani şöyle düşünün. Burada bir koşulunuz var. O koşula göre atıyorum hesaplama yaptırmanız gerekiyor. Bu hesaplama 5 satır da olabilir. 250 satır da olabilir. Yani o koşula göre işlemleri yapabilirsiniz burada. İstediğiniz kadar işlem yapabilirsiniz. Girilen sayının tek mi çift mi olduğunu bulan program demiş. Bunu yapalım hemen. Yine burayı boşaltalım.
Şöyle girilen sayı dediği için ne yapıyoruz? Sayı diye bir değişken oluşturalım. Eşittir int input sayı girin diyelim. İki nokta üst üste deyip bıraktık. Şimdi burada soracağız. If sayı %2 eşit eşit 0. İki nokta üst üste koyacağız ve sonucumuzu yazacağız. Çift sayı değilse de tek sayı. Print tek sayı. Burada yüzde işaretini daha önceden anlatmıştım operatörler konusunda. Yüzde işareti mod alma, yani kalan bulma demek. Girdiğimiz sayıyı ikiye bölüp kalanını sıfıra eşit mi diye kontrol ediyoruz burada. Hemen bir örnek yapalım. 7 girelim. Enter'a bastığımız zaman tek sayı dedi. Mesela 6 girelim. Çift sayı dedi. Yani burada 6'yı 2'ye böldü. Kalanı 0 olduğunu görünce 0 sonucu, yani 0'a eşit olduğu için, 0 0'a eşit olduğu için çift sayı dedi. Tekrar çalıştırayım. Mesela 79 gireyim. Enter'a basayım. Tek sayı. Yani 79'u 2'ye böldü. Kalan 1 çıkacağı için tek sayı sonucunu üretti. Koşullu ifadelerde elif ifadesi var. Elif ifadesi birden fazla koşula göre işlem yapmamız gerektiğinde kullanılıyor. Bunun için ilk örneği bir inceleyelim. İlk örneğimiz nasıldı? Şuradan hemen yazdım ben daha önceden. Bir sayı girmemizi istiyor program. Sayı 10'dan büyükse sayı 10'dan büyük, küçükse de sayı 10'dan küçük yazıyor ekrana. Hemen sayımızı girelim. 12 girdim. Sayı 10'dan büyük yazdı. Peki 10 girersek ne olacak? Sayı 10'dan küçük yazıyor ve hata veriyor burada program. Biz burayı şöyle düzeltirsek, elif ifadesiyle düzeltirsek S1 eşit eşit 10, iki nokta üst üste deyip print sayı 10'a eşit dersek program doğru çalışmaya başlayacaktır. Sayıyı girdik. 10 girdiğimiz zaman sayı 10'a eşit dedi artık. Gördüğünüz gibi. Diğer ifadeleri de kontrol edelim. Mesela 8 girelim. Sayı 10'dan küçük dedi. 11 girelim. Sayı 10'dan büyük dedi. Gördüğünüz gibi doğru çalışıyor. Elif ifadesi if'ten sonra ayrı bir koşul ifadesidir. Önce if'i kontrol eder.
Eğer if doğru değilse elif'i kontrol eder. Elif'teki koşulları kontrol eder. Yine doğru değilse else ifadesine geçer. Burada birden çok elif kullanabilirsiniz. Yani tek tek sayıları kontrol ettirebilirsiniz. Elif ifadesini sınırı yoktur. If'ten bir tane kullanılır. Else'ten bir tane kullanılır. Ama elif'ten isterseniz 50 tane kullanın. Size niye 50 tane kullanıyorsunuz diye sormaz program. If'ten 2 tane kullanırsanız hata verir bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi elif'le ilgili basit bir örnek var burada. Girilen sıcaklığa göre suyun hangi halde olduğunu yazdıran program. Hemen bunu yapalım. Şuradan değişken olarak t ifadesini kullanacağım. T int input suyun sıcaklığını girin dedim. İki nokta üst üste koydum. If t küçük eşit 100 ise print buhar yazalım. Elif t şurada büyük eşit olacak tabi. Şurada küçük eşit olacak. Küçük eşit 0 ise print buz olacak. Sıfıra küçük, sıfırdan küçük ya da sıfıra eşitse, hiçbirisi değilse ne olacak? Su olacak. Bunu da yazalım. Ve çalıştıralım programımızı. Hemen 45 giriyorum. Su dedi. 0 giriyorum. Buz dedi. 101 giriyorum. Buhar dedi. Gördüğünüz gibi program çalışıyor. Elif ifadesi bu şekilde kullanılıyor. Birden çok koşul olduğunda elif'i kullanıyorsunuz. Elif ifadesi else ve if'in birleşiminden oluşur. Ben bunu Elif isimli öğrencilerim olduğunda şöyle anlatıyordum akılda kalıcı olsun diye. Python'ı oluşturan vatandaş Elif isimli bir kıza aşıkmış. O yüzden Elif diye bir komut koymuş derdim. Ama tabii bunun geçerliliği yok, doğruluğu yok.
Else ve if ifadelerinin birleşmesinden oluşuyor. Else if. Başka programlama dillerinde de else if diye bir ifade vardır. Mesela PHP'de else if'tir. Ama Python'da elif ifadesidir. Bunların arasındaki farkı görmek için şuradaki örneğe bakalım. Örneğin bir sayı girmemizi istiyor. Girdiğimiz sayı 45 olmuş. 45, şuradan büyüteyim. Girilen sayı 45. 45 olduğu için her if'i tek tek kontrol ettiği için de gördüğünüz gibi iki tane sonuç döndürmüş bize. Neden? 45 100'den küçük mü? Evet, küçük. If'in içinde 45 100'den küçük olduğu için sayı 100'den küçüktür demiş. Aynı zamanda 50'den de küçük olduğu için 50'den de küçüktür demiş. Diğerlerine uymadığı için de programdan çıkmış. Ama elif kullanıldığında nasıl olmuş? Elif kullanıldığında ise önce if'e bakmış. 100'den küçük mü? 45. Evet, küçük. Verdiğiniz sayı 100'den küçüktür demiş. Ve diğerlerini hiç kontrol etmeden çıkmış programdan. Dikkat edin. Burada ilk baştaki koşul önemli. Yani 50'den de küçük doğru ama tek bir sonuç dönmesini istiyorsanız elif kullanmanız daha mantıklı görünüyor. Bunlarla ilgili örnek yapalım. Girilen 3 sayıdan en büyüğünü bulan program örneğini yapalım. Bunun için basit değişkenler kullanacağım. S1 değişkeni kullanayım yine. Int input birinci sayıyı girin diyelim. Sonra S2 kullanayım. Eşittir int input ikinci sayıyı girin dedim. S3 değişkenine de int input üçüncü sayıyı girin dedim. Ve kontrollerime başlayayım. S1 büyük S2 ve şu araya boşluk koyarsam daha iyi olacak. Ve S1 büyük S3 ise şöyle bir en büyük diye bir değişken oluşturup eşittir S1 diyorum. Elif dedim.
S2 büyük S1 ve S2 büyük S3 ise en büyük değişkenime, en büyük diye bir değişken oluşturup bunun içine S2'yi koydum. Bunların hiçbirisi doğru değilse de en büyük değişkenime S3'ü koydum. Ve en sonunda print ifadesiyle en büyük değişkenimi yazdıracağım. En büyük sayı eşittir koyayım. Boşluk kullanayım. Virgülle en büyük değişkenimi yazdırayım. Ve çalıştıralım. Birinci sayımız 12 olsun. İkinci sayımız 45 olsun. Üçüncü sayımız 100 olsun. En büyük sayı 100 dedi. Gördüğünüz gibi bunun sonucunu kolaylıkla bulmuş olduk. Program biraz uzun gibi görünüyor ama 10 satırda en büyük sayıyı bulabiliyoruz. Diğer bir örneği yapalım. Bir kredi kartından 2000 lira üzeri alışveriş yapıldığında 100 puan, 1000 lira ve 2000 lira arasında alışveriş yapıldığında 50 TL puan, 500-1000 TL arası harcama yapıldığında 25 TL puan kazanılacaktır. Buna göre harcama miktarı girildiğinde kazanılacak puanı gösteren program demiş. Bunu yapalım. Bunu nasıl yapacağız? Harcama diye bir değişken oluşturalım. Int input harcama tutarını giriniz diyelim. Hemen buradan if ile koşullarımızı oluşturalım. Harcama büyük eşit 2000 ise kaç puan kazanacaktık? 100 puan. 100 TL puan kazandınız diyelim. Ben şurayı kopyalayacağım. Elif harcama büyük eşit 1000 ise print kaç puan kazanacaktık? 50 TL puan kazandınız. Yine bir elif. Dikkat edin, orada farklı bir şey olabilir. Yani burada direkt else kullanırsak program hata veriyor. Neden hata veriyor? Diyelim ki 0 girdik. 0 girince de 25 puan kazanıyor insanlar. O yüzden elif'le tekrar bir kontrol yapmamız gerekiyor. Print 25 TL puan kazandınız diyecek. Değilse, hiçbirisi değilse print puan kazanamadınız diyecek. Programı çalıştıralım. Mesela 20 girelim. Puan kazanamadınız dedi. 500 girelim. 25 TL puan kazandınız dedi. Şurada harcama ifadesi büyük veya eşittirle kontrol ediliyor. Dikkat edin. Büyük ya da eşitse 2000'e, şuradan göstereyim. 2000 ise 100 lira puan kazanırsınız. 2001, 2002, 2003, 2500 gibi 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 üstüne çıktığınız zaman hep 100'ü söyleyecektir bize. Ama diyelim ki 1999 yazdınız. Hemen kontrolümüzü yapalım. 1999 yazdınız. 50 TL puana düşer. Buradaki koşul uymadığı için ikincisine geçer. İkinci koşula bakar. İkinci koşula uyuyorsa hemen onun içindeki kodları çalıştırır bize. Yani yine uymuyorsa, örneğin harcama 1000 liranın üzerinde değil ama 500 liranın üzerindeyse, mesela 600 girdiğimizde 25 lira puan kazanacağız. Tabi bunların hiçbirisi değilse, 500 liranın üzerinde ya da 500 liraya eşit değilse, örneğin 499 girdiğimizde puan kazanamadınız diyecek bize. Son örneğimiz, girilen ortalamaya göre ortalama 85 ve üzeri ise takdir belgesi, 70 ve üzeri ise teşekkür belgesi, 70'in altındaysa da belge yok yazan program. Direkt ortalamayı istiyor bizden. O yüzden şöyle ortalama diye bir değişken oluşturayım. Ortalama int input ortalamayı giriniz diyelim. Eğer ortalama değişkeni büyük eşit 85 ise, büyük eşit 85 ise ortalama değişkenimiz if'in içindeki, tabii şuraya bir boşluk koyalım. Print takdir belgesi yazsın. Aldınız diyelim. Elif ortalama büyük eşit 70 ise print teşekkür, büyük harfle yazalım yine. Teşekkür belgesi aldınız. Hiçbirisi değilse zaten otomatik olarak belge alamadınız yazsın.
Hemen şuraya girelim. 45 girdik. Belge alamadınız yazdı. 72 girdik. Teşekkür belgesi aldınız yazdı. 85 girdik. Takdir belgesi aldınız yazdı. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.